Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Çok aziz ve değerli kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennem azabından kurtuluş ayı olan mübarek Ramazan-ı Şerif ayında Rabbimiz bizleri evvelinde rahmete, ortasında mağfirete, sonunda da cehennem azabından kurtuluş beratımızı almayı nasip eylesin. Allah tutmuş olduğumuz oruçları, yapmış olduğumuz hatimleri, kıldığımız namazları, vermiş olduğumuz zekatları, fitreleri kabul etsin inşallah. Değerli kardeşlerim, bu akşamki sohbetimizde sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sahur ile ilgili tavsiyelerinden bahsetmek istiyorum. Enes radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sahur yapınız, zira sahurda bolluk vardır, bereket vardır. Yani gecenin bereketi sahurdadır. Ramazan orucunun günlük hayatımıza kazandırdığı en önemli güzelliklerden birisi şüphesiz halkımızın ifadesiyle söylersek sahura kalkmaktır. Bu kalkıştan maksat bir yudum su ile de olsa sahur yapmaktır. Gecenin sonunda yenilen sahur yemeğinin mübarek bir yemek olduğunu ifade buyuran Peygamber Efendimiz bu yemeği teşvik ve tavsiye etmiştir. Gerekçe olarak da sahura kalkıp yemek yemekte bereket ve bolluk olduğunu bildirmiştir. Tek kelime ile artış demek olan bereket mümkündür ki hem seher vaktinin bereketi hem de sahura kalkan kimsenin yapacağı ibadet, zikir ve diğer güzel işlerin toplamından meydana gelen bir hayır ve sevap bereketidir. Hatta peygamber tavsiyesine uymuş olmak bile başlı başına bir bereket ve hayır vesilesidir değerli kardeşlerim. Ayrıca sahurda alınacak olan gıdanın tutulacak olan oruca yardımcı olması da bereket sayılır. Nitekim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir başka hadiste gündüz orucu için sahur yemeğinden, gece namazı için de öğle uykusundan yani kayluleden istifade edin, yararlanın buyurmuştur.
Sahura kalkıp bir şeyler yiyip içmek farz ya da vacip değildir. Bu konudaki emir tavsiye anlamındadır. Bundan dolayı sahura kalkmak sünnettir. Yani sahura kalkmadan da bir kimse oruç tutabilir. Ancak sahur yemeği ile ilgili hadislerde Peygamber Efendimizin haber verdiği bereketten nasip almak istiyor isek kalkıp bir bardak su ile de olsa sahur yapmak lazımdır. Amr İbnül As radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bizim orucumuz ile ehli kitabın orucu arasındaki en önemli fark sahur yemeğidir. Bu hadis sahur yemeği uygulamasının ümmeti Muhammed'e has bir özellik olduğunu ortaya koyuyor. Ehli kitap dediğimiz, yani Yahudiler, Hristiyanlar ile biz Müslümanlar arasındaki tutmuş olduğumuz oruç farkı alameti farika sahur sünnetidir diyor Peygamber Efendimiz. Böyle olunca sahura kalkıp bir yudum su ile de olsa sahur yapmak ayrıca çok büyük bir önem arz ediyor. Sahurun faziletinin bir yönü de onun Müslümanlara has olmasıdır. Sahura kalkmak bu açıdan, bu açıdan bakıldığında bize tanınmış bir ruhsattır, berekettir ve nimete şükür anlamı taşır. Sahur yemeği yerken çocuklarımızı da, yani oruç tutmaya tutması farz olmayan çocuklarımızı da sahura kalkmak istediği zaman onları da sahura kaldırmamız gerekir. Çocuklarımız da sahurun bu bereketinden istifade etsinler. Ve çocukken hatırlıyorum ben, oruca hazırlık mahiyetinde annemiz babamız bizlere küçükken Ramazan'ın başında bir gün, ortasında bir gün, sonunda bir gün oruç tutturuyor idiler. Sonra ertesi yıl bu başında üç gün, sonunda üç gün, ortasında üç gün, sonunda üç gün olmak üzere toplam dokuz güne çıkıyor. Daha sonraki senelerde başında beş, ortasında beş, sonunda da beş gün olmak üzere on beş güne çıkıyor ve artık biz oruç tutmaya hazır hale gelmiş oluyoruz. Bu vesileyle çocuklarımızı küçük yaşta oruç tutmaya teşvik edersek Büyüdüklerinde, akıl baliğ olduklarında oruç tutmak üzerlerine farz olduğu, olduğu zaman rahat bir şekilde oruçlarını tutmuş olurlar. İşte onları küçükken sahura kaldırmanın bereketini onlar büyüyünce hem iftarı hem de sahuru yaşamalarının bereketini görmüş oluruz. Bu vesileyle Ramazan-ı Şerif'ini tebrik ediyor. Hepinize hayırlı sahurlar, hayırlı iftarlar diliyorum. Hayırlı geceler, hayırlı akşamlar efendim.